Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir videoylayız.
Bugün video
Arkadaşlar size ilk önce videonun ismini söylemeden önce yeni arkadaşlarımızı tanıtacağız. Berat arkadaşlar yeni ailemizin üyesi.
Ve
Bir de Şengül. Şengül zaten Eray'ı tanıtmıştık. Eray'ın kız kardeşi. Arkadaşlar şu anda videomuzun adı doğru mu yalan mı? Hepsi sıraya, sırayla oturacak. Eray geç.
Ben bunların alt komşusuyum.
Evet, alt komşumuz Eray. Geç oraya Eray sen. Tamam tamam öyle oturun.
Böyle böyle.
Soruyorum arkadaşlar hepsine. Ee, Duran hiç boğuldun mu?
Ya hayır, ben yüzmenin kralıyım.
Ya be arkadaşlar havuza gittik boğuldu, yalan söyledi. Yalan söyleyene cezam olsun, hatta bir şey olmasın. Y- e, test yapmış gibi oluruz en azından. Duran yalancıymış.
Hayır.
Berat ıı, hiç acı yiyip de ağladın mı?
Hayır ya, ben bebe miyim?
He, ağladı.
Oğlum ağladın ya.
Biz hepimiz gördük.
Hatta sizin evde oturuyorduk.
Ağladı, ağladı.
Arkadaşlar biz binada oturuyorduk. Ee, annem gibi binada çay içerken bu Berat acı biber yedi ve ağladı. Hem de çok ağladı arkadaşlar. Ee, su içiyordu ama su daha çok şey yapar.
Arkadaşlar yüzde yüz yalan ya.
He, kesin yalandır arkadaşlar.
He, yalan.
Yalan.
Şengül e, hiç havuza e, kakanı yaptın mı? Yaptın mı?
Yapmadım, yapmadım.
Yaptı. Ben tam dalıyordum. Ee, yapmış. Ben suya daldım. Suyun içinde kakasını gördüm.
<laughs> Arkadaşlar çok kötü bir şey. O anı ben yaşamak istemezdim. Ee, Eray'a ne soralım? <laughs> Ne soracaktık Eray'a? Hmm, Eray'a ne soralım?
Esat bum bum.
Eray'a ne soralım? Evet arkadaşlar şimdi Eray futbola gittiği için Eray'a soruyoruz. Ee, Eray hiç maç kursuna gittiğinde kafanı üst direğe vurdun mu?
Kaleciyken vurdum.
Evet.
E, topu zıplamak, zıplayıp tutmak için zıplayacaktım. E, ellerim havaya gitti direğin üstüne. Kafamda direğe gitti, vurdum.
Evet arkadaşlar ben de yanındaydım. Ben de birkaç gün gittim ama çok sevmedim. Hem de koronadan dolayı kapandı maç kursu. Arkadaşlar inşallah diğer videomuzda birlikte oluruz sizlerle. Görüşürüz. Bay bay yapın.
Bay bay büyük ailemiz.
Bay bay.